Takım oyunu çok iyi değil gibi. Aha, bizim tilt çocuk geldi. <laughs> Buna gank atmazsanız oyunu kaybettiriyor arkadaşlar. No gank top no win. Ama en azından şey yani adam. Dürüst, açık sözlü. Bunu muhtemelen erken oyunda mute'layacağız biz. Çocuk N F P demiş, kimse cevap vermemiş çocuğa. Keşke ben A F K olmasaydım. Kendime pick aldırdım ya. Gragas Viktor banlamış. Gragas'ın mid olma ihtimali var mı acaba? Var. Şimdi A D alayım ben. Top lane'im A P. Mid'im büyük ihtimalle A P alacak. A D, A D, A D. Hecarim oynarsam kusacağız galiba. Hecarim kusacağız yakında ya. Jarvan oynayasım var, onu da alamıyorum. Alırım aslında da Ezreal var ya. Hadi alalım. Yani içime sinmeden aldım. Ultimden çıkıyor. Ay, Poppy geldi. Tryndamere banlamış. Top lane ya Poppy sanki. Poppy top lane gibi. Gragas da bana mid lane gibi geliyor. Bakalım. Jungle da olabilir ama bence mid. Hmm. Tristana mid. Aa, Ezreal mid. Ezreal mid galiba. Kassadin banlamış. Sanırım, emin değilim. Tristana da Blitz banlamış. Tristana A D carry'dir. Okey ya, yaparız bir şeyler. Ama yani karşıdaki carry char'lar ulti atamıyorum. Hepsi çıkıyor ultimden. Ezreal da çıkıyor, Tristana da çıkıyor. Güzel oynamam lazım bu oyunu. Direkt E Q R'yi koyarsam hiçbir işe yaramam. Bekleyeceğiz adamların şeyini. Skill'lerini atmasını bekleyeceğiz. Geliyorum. Thank you. Top lane bizim tilt biraz, ona ne yapacağız bilmiyorum. Ya karşı çocuk ghostluyor mu bilmiyorum. Top'a gel diyor da ben şimdi derdimi nasıl anlatayım ki? Top'a gelemem kanka ya. Bot camp'lerimi kaybederim. Bota dive'a çağırıyorlar, gideyim ben. Geri zekalı, flash'ın var, kaçsana. Salak, adamı ta burada gördün. Maymun. Ya tanklayayım mı? Hmm, güzel oynadın Nautilus. <gasps> Oh. Medik. Nautilus top'ta. Ulti atarsam içeride mi kalıyor çocuk? Sen al. Güzel. Önüne geç, çıkarma adamı. Helal lan size. Helal olsun. Tristana nerede? Geliyor. Helal lan. Aferin size çocuklar. Güzel oynadılar bu arada. Bir de kesip shut... Aa, shutdown'u yok Tristana'nın. Niye yok? dört sıfır. Ha, takımı geride çünkü. Hmm. Oo, bayağı gelmişler buraya. Bayağı bayağı gelmişler. Dikkat et. Bayağı geliyorlar. Burayı oynamayalım. Burada onlar dezavantajlı şu an oynamazsak.
Ama dayanamadık tabi. Ultimi bekleyeceğim. Şunlar ölmedi mi ya? Oğlum düzgün yoldan çıksana, daha ne yapıyorsun orada? Yok çocuğun ya. Bir flash attın alamadın mı kanka? Bana hız ver, E atayım. Oha, dodge'a bak. What the fuck? What the fuck? What? Bayrak dodge'layanı da ilk defa gördüm. Bu oyun ne yapayım arkadaşlar? Ionia çizmesi düşünüyordum da Ninja Tabi mi alsam ya? Mercury almayacağım hiçbir şekilde. C C'leri var ama olay Tristana Ezreal sanki. Daha çok Tristana. Sırf Tristana için Ninja Tabi alacağım gibi gözüküyor. Mecbur. Mecbur mu? Mecbur ya. Sırf kuleyi almasın diye gidiyorum. Normalde bota gideceğim de. Hmm, ben sıçtım galiba. E Q atarsam ölüyorum burada. Bu neymiş aga ya? Aman. Karma da benimle neyse. En başta E Q atıp kaçmam gerekiyordu. Kule niye düşmedi hala ya? Tristana gidip ondan shutdown almamalı ya. beş yüz gold shutdown'u var zaten fed herif. Aldı. Tüh. Hmm. Bilemedim. Tristana'ya sıkıntı ya. Durduracağız bir şekilde Lissandra ultisiyle falan. Kulesi yok arkasında, kovalayalım bunu. Karma geliyor. Şimdi o her şey duruyor mu bir de? <laughs> Şöyle eşekler sizi. Çok inanıyoruz ya buna, bırak. Gragas da geliyor buradan. Şöyle yapayım, bir düzgün oynasınlar ya da çıkalım oyundan. Reset alamıyorum. Bizimkiler savaşmak istiyor galiba. Kuleyi alalım hadi o zaman. Hmm, e güzel. Atmak istemiyorum onu da. Çok vuruyor şey. Reset alacak. Ejderi alamadınız mı insan gibi? Çıkıp da alamadınız değil mi? Yok. Düzgün oynayamadınız oyunu. Yanın kardeşim be- şey yapamadı ya, ulti falan atamadı. Bunu verdik galiba ya, yapacak bir şey yok. What?
Aga bu hasar nereden çıkıyor anasını satayım ya? O hasar nereden çıkıyor abicim? İyi, güzel oldu. Asist aldık hepsinden. Neyse, Vayne triple attı. Kazanacağız muhtemelen. Düz lane'den yürüyeceğim. Zaten bu flankliyor. Zaten kaçacak yeri kalmadı adamın. Zaten trollüyor adam. Flash'ı falan da yok bunun. Asist yüz on gold verdi. Fazla verdi bu arada bu adama. Hmm, işler değişti dur. İşler değişti. Vision'ları mı var acaba? Gelmiyorlar çünkü. Ha, Rift'i biz mi açtık lan? Lan Rift'i ben onları açtı sandım ya. Tüh. Bunu yapmayalım ya. Çok geç kaldık. Mid push'unu falan verdik adamlara. Çok daha önce başlamamız gerekiyordu. Adam gidip kule alabilir şu an. Oh. Tamam, bekleyin gelelim tekrar. Tristana tekleyecek diye korkuyorum beni. Oh be. Sandra R mi atamadı? Sandra'mız R atmamış. Vayne yargılıyor ya. Hı hı. Karma. Oo. Güzel. Ölse bile okey. Oh be. Şu an fight'ı tek kaybetme senaryomuz Vayne'in tek yemesi. O Vayne'i öldürtmeyeceğiz bir şekilde. Yani tek yapmamız gereken Vayne'in ölmemesi. Bir şekilde tek yerse fight'ı kaybedebiliriz. Bir Baron Force daha deneyelim. Hmm, şey Poppy bot'ta Pink Ward var içeride. O yüzden gelmiyorlar Baron'a. Hmm. Dur o Pink'i kıralım bir ya. O yüzden gelmiyorlar adamlar. Şuraya Pink Ward atmış. Ya adamlar salak değil ama ya. Mid'i pushluyorlar direkt. Direkt mid push'unu koyuyor herifler. Aptal değiller yani. Bir tane daha pushlayıp öyle dönebiliriz Baron'a anca. Vayne çıkın diyor. Tamam çıkın, Vayne çıkın diyor. Base atacakmış. C bitti galiba. Bekleyelim. Aa, Tristana ne kadar gıcık ya. Hemen pushluyor arkadaş adam mid'i. Verelim bunu hadi baydı bayağı. Poppy yetişemiyor gibi buraya. Tristana fena gıcık bir adam ama öyle söyleyeyim size. Poppy'nin R'sini yemeden bitirmemiz lazım bunu. Tristana fena gıcıklar gıcığı yani herif.
Ha Vayne. Ha. Aa Vayne ölmüş. Yardım edemem oraya ya. Vayne'imiz nasıl öldü ya? Ya neyse Baron'u aldık da. Burayı Lissandra pushlar, sıkıntı olmaz. Bizim ormanı alıyor bunlar. Belki orada yakalarım. Tamam. on saniye var, bekleyelim. Daha üçüncü ejder. Lissandra gireceğim diyor da mantıklı değil sanki kanka. Fight, niye fight yapamıyoruz onu anlamadım ben. Lissandra Cannon'ımız var. Bir tane şey görmedim daha. Arkadan böyle geleyim de ben bir ulti atayım, gördünüz mü hiç Lissandra'dan Cannon'dan? Bir tane görmedim. Bir tane yapsalar kazanacağız ya. Ortalığı karıştırsalar Vayne yok edecek. Bir tane ya, bir tane bak. Yapsalar vallahi oyun bitecek ya. Özellikle Cannon. Lissandra'dan ümidi kestim zaten. bir beş oynuyor da. T P atıyor. Dediğim şeyi yapıyor da öyle değil. Eşşoğlu eşek. Öyle değil. Hayvanat bahçesi. Tamam, o bile işe yaradı. Ah bana geldi iyiydi. Biraz abarttım ama şey gibi. Bitirelim. Üç kişi öyle adamlar. Deneyelim en azından. Ultisi yok Gragas'ın. E Q'luk manam bir tane var. Aa! <laughs> Neyse korktu herif. Aa öldüm ben. Ölüşe bak. <laughs> Ya bitirmeyin, bitirmeyin. Doğdular, bitirmeyin. Bitiremeyeceksiniz. Kaç. Aa kule var lan burada. Buradan kaçarlarsa helal olsun ya. Zor ama yani. Poppy şeye bastı. Aha. İyi güzel kaçtılar. Şu an bitirmeyi deneyecekler galiba. Tek tek yakalayıp anladığım kadarıyla. Hepsi midden koşuyor. Sadece savaşmazsak kazanıyoruz şu anda oyunu doğduğumuzda. Botu da pushlamıyorlar. Botu pushlamaları lazım. Sadece savaşmazlarsa oyun bitiyor. Geri zekalı ama işte yapacak bir şey yok. Kafası çalışmıyor çocuğun. Yarım akıllı olduğu için kafası çalışmıyor onun pek. Bitirmeyi deneyecekler. E, Vayne'i koruyacağız. Okey. Ben burayı tutacağım şimdi.
Güzel.